Selamun Aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. 2021 yılını geriye bırakmaya hazırlandığımız şu dakikalarda ülkemiz adına hiç de iyi bir yıl geçmedi. Dünyayı kasıp kavuran pandemi maalesef ülkemizde de acı etkiler bıraktı. Bu yıl doğal afetlerden yana da çok sıkıntılar çektik. 2022 yılının dünyaya ve tüm insanlığa sağlık, huzur, mutluluk ve bereket getirmesini tüm kalbimle diliyorum. Yeni yıl hepimize umut olsun inşallah. Bununla birlikte ülkemizde yüzümüzü güldüren gelişmeler de yaşanıyor. Yerli otomobil TOGG'da çalışmalar hızla sürerken geçtiğimiz günlerde Las Vegas'ta görücüye çıkan TOGG için şimdi bir iddia ortaya atıldı. Eğer bu iddia doğruysa merakla beklenen yerli otomobil daha piyasaya sürülmeden 1 milyon sattı diyebiliriz. Ortaya atılan bir iddia gündeme bomba gibi düştü. Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'da daha çıkmadan milyonluk satışa imza attı. İşte detaylar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, TOGG için halkımızın cebini sıkıntıya sokmadan alabileceği otomobil olacak demişti. TOGG'un CEO'su Gürcan Karakaş, C segment SUV ile rekabetçi olacak demişti ve aracın en boş paketinin 600.000 TL civarında olacağı tahmin ediliyor diye açıklaması vardı. Bu açıklamayla birlikte Katar'ın 1 milyon TOGG alması iddiası kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Bu haberin duyulması bile heyecan yaratmaya yetti diyebiliriz. Zira Türkiye'nin yerli otomobili uzun süredir merakla beklenen bir proje diyebiliriz. TOGG'un üretim bandı geçtiğimiz günlerde başlatıldı. TOGG'un en tepedeki yöneticisi Gürcan Karakaş, planlar dahilinde hedeflere adım adım yaklaştıklarını belirterek, tesisimizde toplamda 250 robot olacak. Temmuz 2022 sonunda deneme üretimlerine başlayacağız. 2022 sonunda da ilk seri üretim aracımızı banttan indireceğiz. Homologasyon testlerini tamamlanmasının ardından da 2023 yılının ilk çeyreğinde C segmentindeki ilk aracımız SUV'u pazara çıkaracağız dedi. Boyahanesinden ve bazı robot hatlarına kadar yerleştirilmeye başlatıldı.
Bu senenin sonunda istediğimiz yerde miyiz? Evet. 2022 yılının Haziran ayına kadar ekipmanlarının kurulumu tamamlanacak. Ağustos'ta deneme üretimleri başlayacak. Deneme üretimlerinden sonra Kasım başında bizim süreçlerin verifikasyonu diye tabir ettiğimiz sağlanması ve doldurulması süreci yaşanacak. Onlar da sertifikasyonumuzu tamamladıktan sonra 2023'ün ilk çeyreğini bekliyoruz. Ondan sonra da nasip olursa satışa başlayacağız ifadelerini kullandı. Ve Türkiye'nin yerli otomobili için beklenti günden güne büyüyor. Nasıl büyümesin ki? Altyapılar, üst yapılar, savunma sanayindeki çığır açan projeler. Son 20 yılda adeta ülkemiz yeniden baştan yaratıldı. Bu projelerin mimarı Sayın Cumhurbaşkanımızın daima arkasında durduk. Olmaya da devam edeceğiz. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin. Allah yokluğunu göstermesin. Ve milletimiz Türkiye yolları dört gözle milli aracımızı bekliyor. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler olsun.